Arkadaşlar merhaba. Şimdi Marmaris Müzesi'ne geldik. Arkeoloji Müzesi. Acaba neler göreceğiz? Ben de bilmiyorum. Ben de çok merak ediyorum ve ilk geldim. Şöyle girişten itibaren bir alalım bakalım neler varmış. Hep birlikte bir gezelim. Evet, Marmaris Arkeoloji Müzesi, Marmaris Kalesi. Giriş burası arkadaşlar. Turistlerimiz buraya gelmeye devam ediyorlar. Sabah saat 9'dan akşam saat 7'ye kadar açık. Hemen şöyle gösteriyorum. Tabii kişi başı ne kadar onu da soracağız. Buraya kendinize müze kartı çıkarttığınız zaman veya engelli vatandaşlarımız müze kartı çıkartıp bedava bu hizmetten faydalanabiliyorlar. Şöyle hemen bir giriş yapalım. Burası hemen giriş yaptığımız bölge. Şöyle hemen girişte ne var derseniz, merak ederseniz ben size buraya genel bir tanıtım olarak çekmek istedim. Şimdi yavaş yavaş içeri doğru giriyoruz. Gördüğünüz gibi turistlerimiz de geliyorlar ve biz de içeri doğru giriyoruz. Şimdi fiyatlar ne kadar? Şuradan bir bakalım. Ben yakınlaştıracağım. Bilet fiyatlarını şöyle yakınlaştırayım. Marmaris Müzesi bilet fiyatları burada yazıyor. Eğer engelli arkadaşınız varsa ona bedava kart çıkartıp onun yanında refakatçi olarak da girebiliyorsunuz. Evet, devam edelim. Hemen girişimiz şöyle. Sunaklar var. Şu sunakları böyle biraz yakınlaştıracağım. Şöyle göstereceğim. Bence mükemmel. Bunları yakından görmek, ne olduklarını, nerelerden geldiklerini, tabii daha ayrıntılı video inşallah çekerim ama şöyle hemen hızlı hızlı gösteriyorum. Güzel, güzel, çok güzel. Yani şöyle genel olarak içini şöyle bir göstereceğim. Biraz sonra gezmeye devam edeceğiz. Bence görüntü muhteşem. Marmaris Kalesi'ni görüyoruz şu an. Surları görüyoruz. Şu surların yapılışına bakar mısınız? Surların bu daha sonra restore edildi ama tamamen laleyi andırıyor. Farkında mısınız? Surlara bir bakar mısınız işçiliğine? Laleyi andırıyor bana göre, size göre bilmiyorum neyi anımsatıyor. Bence mükemmel yapmışlar. Evet, şöyle bir aşağı doğru gezmeye devam. Şimdi şöyle bir bilgi aldım. Tamamen hani biraz önce lale görünüm dedik ya, ben doğal demişim, hemen düzeltiyorum. Restore edilmiş. Restore edildikten sonra hemen şöyle çekiyorum. O konumda yani lale gibi gözüküyor. Bence çok hoş olmuş. Hemen şöyle müzemizde neler var baka baka gidelim.
Evet. Şöyle eski çağdan kalma bakın. Eskiden kullanılmış. Şöyle çömlekleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar aslında gerçekte görmek bence muhteşem bir şey. Evet, gezmeye devam ediyoruz. Şöyle şuradan şöyle göstereceğim. Şurada geniş bir alan. Daha önce burası tabii ki kale olarak kullanılmış. Buradan da kalenin surlarına çıkıyorsunuz. Evet, devam edelim. Burada şöyle Osmanlı dönemine ait mezar taşları var. Şöyle aşağı doğru inelim. Turist arkadaşlarımız geziyorlar. Bizler de geziyoruz. Tabii ben de yıllardır Marmaris'teyim ama bu müzeye daha önce gelmemiştim. Şimdi davet ettiler. Biz de geldik. Sizler için. Şöyle kalemizin hemen şöyle girişini size şöyle göstereceğim. Şöyle oyuklarımız var. Bir oyuklarımızın içine doğru gidelim mi? Neler var? İşte buradan tahmin ediyorum. Askerler, ben içine giriyorum hemen. Şuradan herhalde askerlerimiz nöbet tutup buradan nişan alıyorlardı. <laughs> Gerçekten güzel yapmışlar. Şuradan şöyle gösterebilirim. Şuradan ben kendimi de göstereyim. Haydi gelin içine girelim şöyle bir. Şöyle yani alanı görmeniz açısından söylüyorum. Böyle geniş bir oyuk şeklinde ama küçük tabii ki. Ama ben buradan şöyle gözetleme kulesinden bakıyorum. Sürekli burada kalsam sıkılırım diye düşünüyorum aslında ama askerlerimiz gerçekten o zaman Allah sabır vermiş demek ki. Şimdi şöyle genel göstereceğim. Buraya turistlerimiz bayağı bir ilgi duyuyorlar ve uzun uzun seyrediyorlar. Taşlara bakıyorlar, yerdeki döşemelere bakıyorlar, dekorasyona bakıyorlar, figürlere bakıyorlar. Biz böyle genel baksak da onlar her şeyi inceliyorlar, meraklılar. Şöyle yukarı doğru bir çıktık. Şöyle müzemizde neler varmış ben bir genel göstereyim. Tabii burada ilk Osmanlı sikkesinden bahsediyor. Milattan önce 7. yüzyılda. Lidya Krallığı'nı biliyorsunuz değil mi? İlk sikkelerden şöyle Doğu Roma dönemine ait, Pers dönemine ait burada sikkeler var. Şöyle hemen yavaş yavaş bir geçelim. Şunların güzelliğine bakın. Serbest üfleme tekniğiyle cam yapımı arkadaşlar. Bunlar camdan yapılmış.
Şöyle geçelim. Roma dönemine ait mesela parfüm şişeleri arkadaşlar. Şunlar Roma dönemine ait parfüm şişeleri. Hiç Roma dönemine ait parfüm şişesi görmüş müydünüz? Koku şişeleri bakın. Bardaklar. O zamanlar güzelliklerine düşkünlermiş. Bunları düşünsenize, parfüm şişeleri ne kadar güzel ve doğallar değil mi? Bunlar camdan yapılmış. Bence çok değerli. Şimdi çanak çömlek bildiğimiz gibi ama doğal el yapımı çanak çömlekler bunlar. Vazolar var, süzgeçli kap var, testiler, boyalı tabaklar, tankartlar. O zamanlar bakın bardakları bunlar da içiyorlarmış ve yemeklerini bunlar da pişiriyorlarmış. Evet, devam ediyoruz. Şuradan şöyle kadın başı, Roma dönemine ait bir kadın başı heykeli. Şuradan pişmiş toprak figürleri. Şuradan şöyle. Tabii ki bir saniye. Evet, şuradan pişmiş topraktan. Bunların hepsi pişmiş topraktan yapılmış. Tabaklar, kaseler. Şöyle şöyle gösterirsem daha iyi anlarsınız. Şuradan şöyle hızlı hızlı geçiyorum. Buraları hızlı hızlı. Bunlar hep Roma dönemine ait. Yani Marmaris Kalesi'nde müzede neler var derseniz müzede. Evet, şimdi taş eserler salonuna girelim bakalım. Neler göreceğiz. Evet, gayet sakin, sessiz. Şu an sesim yankılanıyordur. Mezar, antik çağda kalan mezarlık, taş yerine mezar stili olarak kullanılmış bunlar. Genellikle iki boyutlu ve bu taşlar iki boyutlu taşlar. Ve genelde bu taşların ön tarafına önem verilmiş ve nadiren yuvarlak olarak, genelde hani yuvarlaktırılmış figürler kullanılmış. Şöyle gerçekten harika yapmışlar. Şunu da şöyle yakından sizlere göstereyim. Ama tabii bunları yakından görmek lazım.
Evet. Hızlı hızlı geçelim. Şöyle burada neler varmış? Şimdi şuradan kadın heykeli, Helenistik dönemden kalma bir kadın heykeli. Kafası olsa daha iyi olurmuş gerçi. <laughs> Bunların kafaları nereye kaçmış uşağım? Apollon altarı filizler. Apollon. Yani hep kafaları göremiyoruz ama acaba özellikle mi kafaları yok yoksa sonradan kopartılmış mı? Gerçi burada hafiften şuradan izlerini görebiliyoruz aslında ama yani hiçbirinin kafa yok. Gerçi şurada melek kanıtlarını görebilirsiniz. Ben hemen gördüm. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Şöyle genel olarak göstereceğim. Bak <laughs> yine kelle yok burada. Özellikle kelleler yok burada. Apollon Tapınağı. Yani şimdi buraya Apollon Tapınağı diye isim vermişler aslında. Ve şöyle ben genel göstereyim. Evet, kelleler burada arkadaşlar. <laughs> Peki buradayız diyorlar. Biz buradayız. Merhaba. Evet, şöyle. Helenistik dönemden kalma mermer. Şöyle gösteriyorum. Hani içinde neler var? Merak ediyoruz diyen arkadaşlarımız. Antik çağdan kalma. Bu muhteşem kral. Muhteşem, muhteşem. İşçilik çok güzel arkadaşlar. Bakar mısınız? Bence muhteşem bu. Erkek heykel başı. Ve buradan şöyle göstereceğim. Hemen Dacia stili. Şimdi hani üzerindeki yazılar ne manaya geliyor bilmiyoruz ama bir zamanlar buradaki stel ve mezar Kakriklis'e aitmiş arkadaşlar isim. Bir zamanlar becerikli elleriyle ağı karaya çekerek Bakos'un güzel içkilerini ucuz balıklarla takas ederek mutlu bir şekilde hayatını tamamlamıştır. Bu eseri yapan kişi.
Çünkü pagan tanrı çok farklı din.
Ve burada ne yazıyor biliyor musunuz? Deniz seni her zaman canlı olarak geri getirmiştir. Sen ama daha sonra karada öldün. Ama öldüğünde şunu bil ki ölümsüzlerin şehri gibisi yoktur. Yani sen artık ölümsüzler şehrine gittin diyor. Şöyle buraya bir anekdot yazmış. Tabii. Aslında şurada birçok sembol ve okumalar yapabilirsiniz. Sembollerle çalışan arkadaşlarım bunları çok iyi anlar. Subliminal mesajlar içeriyordur belki ama ben birçok şeyi görebiliyorum arkadaki manada. Belki siz de görebilirsiniz. Evet, lavaboda. Burada kullanabileceğiniz lavabo da var isterseniz. Koruma görevlimiz burada girilmez diyor. Şöyle şuradan. Herhalde başka da zaten şöyle bakıyorum.
Bir saniye şuradan şöyle göstereceğim ben öyle genel olarak.
Tepeler var. Tepeye çıkarız.
Evet, şuradan şöyle çanak çömlekleri görüyorsunuz değil mi? Ne kadar büyük büyüktü o zamanlar. Tabii o çağlarda, savaşların yapıldığı dönemlerde çömleklerin büyüklüğünü görüyor musunuz? Yani bunu gerçekten burada görmek bence muhteşem. Şöyle. Ya biz heykel taşları <laughs> ne yapacağız Neşe Hanım derseniz bence çok şeyler yapılır. Çok şeyler görebilirsiniz. Görmek isteyen. Biz şöyle devam edelim. Şimdi ben şöyle göstererek gidiyorum. Çanak çömleklerimiz burada. Evet, bir de böyle yukarıya doğru bir çıkalım bakalım. Zaten Helenistik döneme ait yine ya o kadar dikkatimi çekiyor ki arkadaşlar. Yani şu heykellerin hiçbirinin kafası yok ya. Yüz kısmını <laughs> bu kafaları koparmışlar koparmışlar getirmişler buraya. Evet, bir de böyle yukarı doğru bir çıkalım. Şunlara bakın. Demir alıyorlar ya hani. Şunların büyüklüğüne bakar mısınız? Arkadaşlar bir gemide demir al vardır ama yani şöyle gülleleri göstereyim. Bu kadar büyük olacaklarını hiç tahmin etmemiştim. Şunlara bakar mısınız? Wow, muhteşem. Haydi bakalım bir de yukarı doğru çıkalım. Kaleye doğru tırmanıyoruz şu an. Haydi bakalım. Marmaris Kalesi. Bu kaleyle korunmuş, bu kaleye sığınmışlar. Bu kalede savaşmışlar, savunma yapmışlar. Ben de yukarıya doğru bir çıkalım bakalım. Şöyle göstereceğim genel olarak. Ziyaretçilerdeki şöyle genel görünümü. Şöyle bir gidelim. Evet, buradan karşıdan size şöyle genel Marmaris'i. Burçlara çıkmak yasaktır. Burçlara çıkmıyoruz. Marmaris. Şu an hava tabii yağmurlu olacak, yağmur geliyor. Aşağıyı göstereyim. Hemen limanı gösteriyorum. Tüm Marmaris ayağınızın altında. Şöyle göstereceğim. En tepeye kadar çıkılabiliyor mu acaba? Tabii şuradan da hemen çok vakit geçirmeden hızlı hızlı. Haydi bakalım. Buradan tabii ki buradan manzara mükemmel. Aslında güneş olsa bugün çok çok daha iyi olurdu. Çekim inşallah güneşli bir zamanda da çekmek kısmet olur.
Evet, buradan şu hemen arka çevreyi de size göstermek istiyorum. Marmaris'i dağların arasında, bir yanında tamamen deniz. Şu burçlardan şöyle bir genel karşıda adaları görüyorsunuz. Genel Marmaris'i şöyle göstereceğim merak edenler için. Denizimiz, yatlarımız, tabii katlarımız. Bence muhteşem. Bence bu kaleyi bir gelip şöyle bir gezmek lazım. Bu taşların önünde, surların ve burçların önünde durup bir dokunmak lazım. Bir istişare yapıp bir tefekkür etmek lazım. Bence o zaman ne manaya geldiğini anlarız. Öyle sadece taş bunlar. Gerçi arkeolojiyle ilgilenen, tarihi eserlerle ilgilenen arkadaşlarımız bunlardan çok mana çıkarırlar. Çünkü o taşlara bakınca o dönemin kültürünü de zaten yanında yazıyor. Ne yapıyor? Gözünüzün önünde film gibi canlanıyor. Atalarımız o zamanlar nelerle uğraşmış, neler yapmışlar, nasıl güçlüklerle karşılaşmışlar ve o yaşam nasıl bir yaşam savaşı vermişler. İşte o zaman anlayabiliyorsunuz. Yani bakın şu merdivenlerden inerken bile merdivenler arasındaki mesafe o kadar yükseklik var ki vay be diyorsun, ne kadar iri yarılarmış, uzun boylularmış. Şu surlara, burçlara baktığınız zaman, kullandıkları top ve tüfeklere baktığınız zaman diyorsunuz ki vay be ne kadar da iri yarılarmış. Hani eskiden tabii ki mesela Adem Aleyhisselam hemen hemen kaç metre, 14 metre yüksekliğinde olduğu söylenir boyu, veya yanlış bilmiyorsam. Yani çok iri yarılarmış o zamanlar. Şimdi tabii nesil küçüldü gittikçe. Yoksa bu top ve tüfekleri taşımaları zaten kullanmaları imkansız olurdu. Ne kadar iri yarı olduklarını bence gösteriyor. O yüzden ne yapıyoruz? Biz şimdi artık teknoloji küçüldükçe madde karışık hale geliyor. Bakın teknoloji küçüldükçe madde daha karışık hale geliyor. Yani teknoloji var, kullanıyoruz ama bu sefer madde çok karıştığı için ne yapıyoruz? Afallıyoruz. Belki bu zamana ayak uyduramıyoruz. Çünkü çok farklı şeylerle karşılaşıyoruz. Çünkü madde karışıklaşıyor. Teknoloji küçüldü. Evet, cebimize kadar, cep telefonları cebimize kadar girdi. Ama işte her şey gerçekten bu kadar büyük olsaydı Ve madde karışık olmasaydı o zaman belki insanlar daha mutlu olurlardı. Daha az karamsar olurlardı. Daha yeniliklere açık olurlardı. Daha yaratıcı olurlardı. Daha sade düşünürlerdi. Daha doğal yaşarlardı. Yani bunu uzatabiliriz ama uzatmayacağım. Evet, devam edelim. Tabii ki yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Şimdi ziyaretçi sayısı da gayet iyi. Bence turistlerimiz bunlara meraklı. Yani biz kendi tarihimize ne kadar meraklı olmasak da onlar bizim tarihimizi bizden daha çok merak ediyorlar, araştırıyorlar, sorguluyorlar, istişare yapıyorlar. Keşke bizler de onlar kadar araştırsak, istişare yapsak, değil mi? O yüzden ama ben meraklı olan arkadaşlarımız olduğunu tahmin ediyorum. Tekrar burçlara çıktım. Burçlara çıkmak yasak. Evet, çıkmıyoruz zaten. Sadece buradan genel şöyle Marmaris'i gösteriyorum. Ve zaten bakın <laughs> haydi dönelim eski zamana. Şöyle damlarda asılı çamaşırlar yine bulmamız mümkün. Yine cennetin ortasındayız ama her zaman gelenek ve göreneklerimize uyuyoruz. Bizler iplere çamaşır asmayı unutmuyoruz. Önemli. Evet, şöyle burçlardan genel Marmaris'i size göstereyim. Netsel Marina. Şu an tamamen bakın marinanın olduğu yerdeyiz. Zaten kafe ve restoranlarımız, barlar sokağı burada. Şu görüntü, <laughs> bütün yatlar ve gemiler şu an kıyıya çekilmiş durumda. Rüzgardan ve yağmurdan dolayı. Evet, şimdi aşağı doğru inelim. <laughs> Evet, burçlardayız. Aşağı doğru iniyoruz. Şöyle genelde de şöyle göstereceğim ara tarafları. Marmaris'in genel yapısını. Şöyle arada dar sokaklar, insanlar yukarılara doğru çıkıyorlar. Ama gerçekten tarihi evleri hiç bozmadılar. Restore ettiler. Restoran ve bar olarak kullanıyorlar. Kafe olarak kullanıyorlar. Şu an bence muhteşem görüntü değil mi? Marmaris'in merkez arkadaş burası. Yani burası çok uzak bir yer. Biraz önce gösterdim size teknelerin ve yatların olduğu yeri. Ama burası da restore edilip bazı yerler ev olarak kullanılıyor. Bazı yerlerde restoranta çevrilmiş durumda. Evet, gezmeye devam ediyoruz. Kalenin içindeyim. Kendimi savaşçı askerler gibi hissetmeye başladım. Kalenin burçlarındayım şu an, koşuyorum. Yani bunu hissetmek bile güzel. Evet, kalenin tepesine geldim şu an. Marmaris'i fethetmek üzereyim. Ve hızlı bir şekilde yukarı doğru çıkıyorum. Size de göstereceğim şimdi.
Evet, şimdi de kalemizin en üst tarafına geldik. Burçlara. Evet, buraya tam tepeye de çıkamadık ama Marmaris'i fethettik arkadaşlar. Evet. Kaleyi fethettik. Ama önemli olan kaleyi içten fethetmektir. Dıştan fethetmek değil. Önemli olan bir insanı kalbini fethetmektir. Yani içten fethetmektir dediğimiz var ya, dıştan fethetmek önemli değil. Kalbini fethetmek önemli. O yüzden ne demek istediğimi siz daha iyi anladınız. Evet, şimdi aşağı doğru inelim artık. Yolculuğumuzu bitiriyoruz. Şöyle. Evet, turistlerimiz de burada. Bizler de. Ben de çok merak ediyorum ama bir türlü gelmek kısmet olmamıştı ama şu an kısmet oldu. Şöyle genel göstereyim yine. Evet. Evet, burası da çıkış yeri. Çıkış yerimize doğru yaklaşıyoruz. Evet, buradaki şunu göstermemiştim galiba, gözümden kaçmış. Top, o burçlardan atılan, burçlara yerleştiren ve atılan toplar var ya arkadaşlar. İşte bunun içerisinde tamamen. Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar büyükler, ağır. Ben burada ağır gördükçe ağırlığını hissedebiliyorum yani. Şuradan ateşleniyordu. Arkadan ateşleniyor. Burası ön tarafı tabii ki. Ama ne kadar ağır olduğunu ben tahmin edebiliyorum yani. Ve gülleler de bunlar. Bakın küçük gülleler bunlar. Oo, taş gülleler arkadaşlar. Aa, pardon, tamam. Sesini duydunuz mu? Taş gülleler. Bu gülleleri şu arkadan veriyorlar. Ön taraftan nasıl ateşleniyor? Yani mucize gibi gerçekten. Yani bunun yani demek ki bu gerçekten nasıl ateşleniyordu? Bir herhangi bir koyulacak parça da göremedim orada ama çok ilginç bir şey yani. Demirden top. Osmanlı dönemine ait. Ama gülleler nereden konuyordu onu göremedim arkadaşlar. Şuradan konsa bu şuradan ateşlense herhalde kapanıyordur diye tahmin ediyorum. Evet, yolculuğumuzu böyle sonlandırdık. Evet, kanalımı beğendiyseniz beğen yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu tarz videolar istiyorsanız Marmaris sizleri gezdirmeye devam edeceğim. Hepinize iyi günler diliyorum. Tabii ben bitirdim güya ama arkadaşlar devam ediyorum şöyle. Daha yine şöyle Knidos salonuna bir girelim. Knidos salonuna girmedik. Şöyle hızlı hızlı. Knidos Antik Kenti.
Satirler var. Yunan mitolojisinde yarı keçi sarı, yarı insan biçimli mitolojik yaratıklar. Keçi, yarı insan, yarı keçi modelinde insan figürleri. Şöyle biraz önce video bitirdim ama arkadaş diyor ki daha diyor burayı çekmedin diyor. Ha şöyle kılıç kını. Bir kılıç diyoruz, kılıç kını diyoruz ya arkadaşlar. Yani ağırlığını ben tahmin edebiliyorum. Şuna bakar mısınız? Bunlar işte insanlarımız, eski insanlarımız kaç metre boyunda olduğunu düşünün. İri yarılarmış ki bunları taşıyabiliyorlarmış. Ama bütün hiçbir heykelimizin genelde kafası yok, kafa heykeli yok. Oturan rahip heykeli bu. Bakın buradaki heykeller de genel kafalar ayrı sergilenmiş. Bedenler ayrı sergilenmiş. Bronz el. Mitolojik sahneli kandil. Şu kandil, kandiller. Hani görüyoruz ya filmlerde. Ama göründüğü gibi hafif değil. Bence demir. Çünkü belli yani kandiller. Tabii bunlar ufakları da var ama çok şekerlermiş. Bunların hepsi kandil oluyor. Yine böyle heykel başları. <laughs> Beden bir yerde, kafa bir yerde. Şöyle genel vazolarımız zaten çömlekler. Burada görüyorsunuz. Tamam. Bir de şöyle aşağı kısma doğru bir yer daha varmış. Oraya girmemişiz. Bir de oraya doğru girelim bir. Şu taşların büyüklüğünü şöyle bir göstereyim size. Tabii buradan da şöyle bir gidiyoruz. Arkadaşlar kaleler, çömlekleri zaten hani şöyle göstereyim size. Tekrar korunduğu yerler. Şöyle bir kilitli bir kapımız var. Aşağı doğru iniyor. Acaba şuradaki kilitli kapı ne işe yarıyor bilmiyorum. Oraya girmeyelim. <laughs> Yukarı doğru bir çıkalım. Kale o kadar büyük ki. Yani burada yaşamışlar zamanında demek atalarımız. Şöyle Emecik kutsal alanı Apollon. Evet. Şöyle aslanlarımız. Aslan heykelleri. Adak hayvanı taşıyan heykeller. Yani bunlar da adak için şöyle yakından göstereceğim. Adak hayvanı. Heykelleri demiş ama şuradan hemen şöyle mitolojik şöyle ayakları görebiliriz.
Yani zaten hikayecikleri de üstte yazıyor. Flüt ve tulum çalan figürler. Güzel sanat tanrısı olan Apollon'un adına yapılan törenlerde müzisyenleri betimlemişler bunlar. İşte flütleri falan gösteriyor. Ama ben şöyle bir geçelim. Hızlı hızlı. Şuradan krater, geniş ağızlı ve yayvan gövdeli şarap karıştırma kapları. Bu da. Ha? Şöyle kandil pişmiş topraktan. Bu arkadaşlar bunlar pişmiş topraktan yapılmış. Biraz önce kandilleri göstermiştim size. Şöyle tekrar. Burası zaten son yerimiz. Burgaz seramiği, gerçek seramikten yapılmış. Geometrik desenli ve arkaik döneme ait seramikle sınırlı alanlarda yapılan bu ürünler. Şöyle göstereyim. Gerçekten bence mükemmel. Tamam, artık tamamlıyoruz arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi gerçekten <laughs> unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bizler sizi dünya, aslında dünyayı diyelim, Türkiye'yi, Türkiye, dünya, bulunduğumuz yeri gezdirmeye devam edeceğiz.